Rabbini arayan çocuk. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil melel ala ila yevmiddin. Hazreti İbrahim Efendimiz henüz küçük bir çocukken ailesi taşlardan putlar yapıp onlara tapıyorlardı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam onların bu yaptıklarına bir anlam vermeye çalışıyordu. Ama bu cansız taşlar nasıl bir ilah, nasıl bir yaratıcı olabilirdi ki? Doğrusu bunu asla akıl almıyordu. Her zaman kendi kendine düşünüyordu. Acaba her insan kendi ilahi kendi mi yapıyordu? Yoksa bir ve benzersiz olan bir ilah mı insanı yaratıyordu? Tapılacak bir ilahın bu putlardan başka bir şey olduğunu anlamıştı. Hz. İbrahim gerçek ilahi veya gerçek yaratıcısını bulmak ve yalnızca ona ibadet etmek istiyordu. Böylece alemin Rabbi olan Allah'ı aramaya başlamıştı. Gece olduğunda Allah kimdir? Onu nasıl, nerede bulurum diye düşünüyordu. İşte o sırada gökyüzünde parlayan bir yıldız dikkatini çekti. İşte bu benim Rabbim olabilir mi? Dedi. Yıldız samanın uzaklarında parlıyordu. Fakat bir süre sonra kaybolup gitmişti. O zaman İbrahim Aleyhisselam, ben batıp kaybolan şeyi ilah olarak kabul edip sevemem dedi. Kaybolup giden bir yıldız Rabbi olamayacağını anlamıştı. Aynı bütün parlaklığıyla, ayı bütün parlaklığı ve güzelliğiyle gördüğünde yeniden bu benim Rabbim olabilir mi dedi. Fakat ay da gün doğduğunda kaybolup gitmişti. Ay da yıldız da onu yalnız bırakmışlardı. Kendisini yalnız bırakan ve hiçbir yardımı olmayan şeyler onun Rabbi olamazdı elbette. Böylece kendisini bu yanlışlıklardan kurtardığı için Rabbine şükretti. Daha sonra güneşi doğarken gördü. Hepsinden daha büyüktü. Güneş hem ısıtıyor hem ışığı var. Her yana yayılıyordu. İşte olsa olsa bu benim Rabbim olabilir diye. Oysa güneş de çok geçmeden gecenin karanlığında kaybolup gidenlerden oldu.
Hazreti İbrahim Aleyhisselam ne yıldız, ne ay, ne de güneşin ilah olmadıklarını biliyordu artık. Yıldızı, ayı, güneşi, Hazreti İbrahim'i ve bütün insanlar yaratan, her şeye gücü yeten, yarattıklarını bir an bile yalnız bırakmayan, hastalandığı zaman şifa veren, darda kaldığı zaman sıkıntıdan kurtaran, ancak ve ancak yarattıklarının hiçbirine benzemeyen bir yaratıcının Rabbi olabileceğini düşündü. Hz. İbrahim Aleyhisselam bunu anlamış ve bütün alemlerin Rabbi karşısında secdeye varmıştı. Kalbine gelen bir ilhamla Allah'ın varlığını ve birliğini sezdi. Ben batıl dinden uzaklaşarak yüzümü göklere ve yeri yaratan Rabbime yöneldim. Ben asla sizin gibi müşrik değilim dedi. Gözlerinden ırmak gibi yaşlar akıyordu. Allah'a hamd ve dualar ediyordu. Seni buldum ya Rab, Allah sensin diyordu. Kalbinden en küçük bir keder, endişe ve korku kalmamıştı. Doğru yolu bulmuştu artık. Böylece evine döndü ve bütün insanları, putları parçalayıp alemlerin Rabbi olan Allah'a iman etmeye çağırdı. Hz. İbrahim Efendimiz bu çağrısı hala kulaklarımızdadır. Zira Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onun soyundan gelen bir peygamberdir ve İslam milleti de yine Hz. Peygamber milletindendir. Ve ahir davana velhamdülillahi Rabbil alemin.